Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hayırlı sabahlarınız, izlerken hayırlı akşamlarınız olsun. Herkesi buradan kucaklıyorum, selamlıyorum. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz, has mısınız, neler yapıyorsunuz? Dünkü videoma yaptığınız ilgiden dolayı, beğenmelerinizden dolayı, yorumcuklarınızdan dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Canı yürekten canlarım. Çok sağ olun, var olun. Ha bu klimayı da niye kapatamayırım bilmiyorum canlar. Kapatamayırım bunu. Bir kapatsam ses daha iyi olacak ama kapattım. Hepinizden özür dilerim bu arada. Çok mübarek yağmur yağıyor. Camlardan da görüyorsunuzdur. Ben canlarım çocukları okula bıraktım. <clears throat> Şöyle hastalarımıza da şifa olsun inşallah. Borçlarımızı ödeme kolaylığı Allah versin. Kötülerle uğraşmayalım. Kötülerden kaçalım. İş çok, yapana iş çok. Ama rezillik olmasın yeter ki. Herkes peşinden konuşmasın. En önemlisi o. Şimdi ne yaparız biz canlarım? Çocuklarımız okula gittiyse, konuşmamızı da yaptıysak, şimdi bahçemize gidelim. Sizlerle varsa hiç gittiğim yok. Nedir oranın durumu vallahi bilmiyorum. Çürüdü mü kabaklarım, abi yağmurda da nasıl bakacağım bilmiyorum ama gazımacağım bellemeyeceğim ya, olanı kıracağım, alacağım bir kucak. Zaten üstüm hırkam nemli. Ben de hasta olacağım galiba bu gidişle. Oy Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Dedim hemen alayım lahana canlar, bilemem maydanoz alayım. Bilmiyorum fazla var mıdır orada, hiç haberim yok. Ne var ne yok haberim yok. Bilemem üzüm alayım ama yağ. Bazen bu tarafta yağ, bizim orada yağmay. Bazen orada yağmay, burada yağ. Ama ıslansam da onları toplayacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Sizler de canlarım videomu beğenmeyi unutmayın. Bakın videolarımızın beğenileri oldu mu ben de mutlu oluyorum. Daha yürekli video çekiyorum. İyi olmayanın yanında iyi olunmayın. Kötünün yanında durulmadığı gibi. Ya. Kötünün yanında durulmadığı gibi. Olsun. Allah benim kalbime göre versin. Başka yerden versin bana Rabbim.
Videomu beğenmeniz, o kadar ilginizi çekmesi, dünkü konuşmam beni çok mutlu etti gerçekten. Bundan sonra biz de daha çok yaparız inşallah. Konu çok. Konu çok. Birkaç zaman sonra burada birkaç zaman var. Bakın size ne anlatacağım. Şok olacaksınız. Durun siz. Çok da hoşunuza gidecek. Çok da seveceğiniz. Canlarım, gördüğünüz gibi daha karanlık ha. Daha gün aymadı. Yani yeni ayıyor gün. Artık sebiciklerimiz okula karanlık gidiyorlar. Rabbim zihin açıklığı versin. Cumanız mübarek olsun tekrardan. Dünkü videomda demiştim ama hayırlı cumalarınız olsun. Öpüyorum hepsinizin ellerinden. Sen benim kızımsın yazanların ellerinden öpüyorum. Bütün güzel yürekli takipçilerimin güzel yüreklerinden öpüyorum. Artık tek duam bu dünyada, artık tek duam, bak, yani o şekilde olanlar dua çok. Rabbim sağlık versin, kaza vermesin, bela vermesin ama onların dışındaki kötü hastalık vermesin, verenlere şifa versin ama artık benim sloganım ne biliyor musunuz? Rabbim kötü insandan uzak dursun, tutsun bizi. Kötülerle karşılaştırmasın. Uy Allah. Sen yardım et. Karşılaşanlara da sen yardım et. Ama Allah görüyor Allah. Allah öyle bir Allah'tır ki durun bekleyin siz. Her şeyin vakti zamanı vardır. Her şeyin vakti zamanı vardır. Her şeyin. Bakın ne güzel şeyler oluyor dünyada. Dururken ne kadar kötü şeyler oluyor. O kadar insanlar nerede? Hani o ölen sebiler, hani bebekler? He? Bizim YouTube'da bunları konuşmaya pek hakkımız olmadığı için ben farkındaysanız bu konuları açmıyorum ama çok üzgünüm. Nerede? Ama bunlardan hiç örnek almayanlar var. Hiç onları görmeyenler var. Rabbim öyle bir Allah'tır ki, öyle bir el, öyle bir büyüktür ki, ha böyle düz giderken tepe takla getirir seni. Ben de içinde ben. Ben kendim de içinde. O yüzden canlarım, ana o kız tarlalar hep bittiler. Vah vah vah. O yüzden Rabbim iyilerle karşılaştırsın hepsicimizi canlar. Ben geldim. Haydi gidelim bakayım. Çok meraklıyım oraya. Acaba neler oldu bitti. Islanacağım. Çöp poşetimi de yanımda getirdim. Sepetim yok bugün. Acaba var mı? Belki de vardır arkada. Dur haydi alalım onu. Canlarım ben geldim. <clears throat> Şöyle bakın bahçenin hallerine. Hep söndü böyle. Acaba niye, soğuktan mı? Hep söndüler. Dondüler, dondüler. Bakın abi üsttekiler de acaba donarlar mı canlar? Maşallah, subhanallah. Erdoğan araya beni, durun. Canlarım, Erdoğan Bey aradı beni. Ha bu da burada teyzeleri bakın. Ben en çok av yukarıdakini gülmekten ölüyorum bak. Görüyor musunuz onu, bak bak. Allah'ım nerede oturttum şunu bak. Ha ona bak. <laughs> Ay Allah'ım. Sabah sabah güldürdü de beni, tövbe yarabbim ya Resulallah da. Geldi bizim Zeki Cunuşu ki hep deli ya. La ilahe illallah da. <laughs> Canlarım benim fasulyelerim kar yağıyor ama gene var onlar da, görüyorsunuz bakın. Geçen almadıydım ya. Toplayalım mı bunları sizlerle? Yağmur da ya ya. Ama burada 4-5 çubuk var. Donarla bakarsın. Alalım bunları da. Şöyle maydanozumu görüyorsunuz. Ey Rabbil Alemin Allah. Bu horoz da beni mi kollay? Anca da bir dolmalık lahana alırım, alamam bakın. Öyle canlarım. Haydi hemen paklaları yağmur mağmur toplayalım. Yoksa donacak. Çabuk çabuk. Hadi bakalım. Canlarım şimdiden söyleyeyim size, tripodum kırıldı. Öyle bir tutturdum onu ki her an düşebilir. Yani size çekemeyebilirim. Aha. Bakın kırıldı, yere düştü. Şöyle bir kenarcığa taktım bunu. Gene tripoda koydum ama yaslama yasladım bunu oraya. Böyle usulla yanından geçeyim. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Toplayalım ha böyle bakalım. Bismillah. Çok olsa alamam bunları da canlar ama donmasın da teyzeleri. Bir daha ya kısmet belki gelemem buraya. İşlerim çok var. İşleri Rabbim hayırlı yapmak nasip etsin. Hayırlı iş nasip etsin. Hayırsızın etmesin kimseye. Çünkü Allah yadımaz, yadımaz. Canlarım. Böyle sepetimi ben yere koyayım. Maşallah, subhanallah.
O yana. Bunun yemeği nasıl olur biliyor musunuz? Bal gibi. Canlarım bal gibi olur. Soğuk vurduğuna ya. Bu da öyle, lahana da öyle. Artık her şey öyle. Havalar sıcak gitti. Gitmez asla olmazdı burada bu zamanda. Yarın canlar bir don olur. Bunların hepsi donar. Bu zaman da ne olur? Üzülürüz de. Şekerci alıp ya. Arkamı kalın giydim. Kazağım var, hırkam var. Allah büyük bir şey olmaz inşallah. Acaba kabaklar erimiş midir bilmiyorum ki. Bu işten pek anlamayın.
Bu aynı oldu buz fasulye. Filizin bereketleri canlarım. Herhalde bitti, daha görmüyorum. Evet. Evet canlarım, aha. Görüyor musunuz bilmiyorum. Maşallah subhanallah. Biraz şimdi bakayım o ilerideki kabaklar erdi mi canlar? Lahana kırarken görüşürüz. Telefonum hep ıslandı. Bakın şöyle. Haydi görüşelim gene canlar birazdan. Evet canlarım, bakalım lahanalarımız da şimdi var mı? Bir dolmalık alsam gene yeter bana. Telefonu zorla tutturdum. Vallahi her an düşebilirsiniz.
Bir iş, iki iş geç kaldım ha eve. Gerçekten geç kaldım. Bunlar gene kırılı dökülecekler. Ama tabii ki şimdi asla. Bunlar dolma mı saracağım, yemek mi yapacağım sorarım evdekileri. Canları ne isterse onu yaparım. Ama yürekleri taptaze. Ha bu tarlaya hep lahana kırmaya geldim mi? Hep seçmeden haşlaylı ya lahanaları. Niyeyse bu geliyor aklıma. Tuhafıma gidiyor çok. Ha böyle kırayla gitti mi koyayla. Aha sülük. Aha sülük. Bu ne oluyor? Bunu da haşlayırız mı? Etli. Etli lahana yemi. Oy anam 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 oy. Ey gidi anacığım da babacığım. Keşke genç olsaydım. Alsaydım sizi buraya böyle kışta. Otursaydık, yesaydık, içsaydık. Olmadı. Babacığımı hiçbir zaman buraya gelmeye ikna edemedim canlarım. Ama anacığımı iki defa mı, üç defa mı ne aldım buraya. Ama babam uçağa binmeye hep korkarım uşağım, gelemem dediydi. Öyle de kaldı. Ne yapalım, iyi olsun gene de bu halimizi Allah aratmasın da. Yatsın yerceğizimiz. Arayayım onu gelin. Bulayım onu telefonun ucunda, o da yeter. Ne edelim canlar. Fenanın fenası var, görüyorsunuz. Beterin beteri var, Allah korusun. Heh. Ben abi kadarcık aldım ha. Siz şimdi göremeyeceksiniz çünkü tripod aşağı olmuyor ama alayımın elime. Dur ha buraya bakın canlar.
Kitap, kitap mübarek, kitap. Rabbim kalbime göre veriyor. Allah'ıma şükürler olsun. Çok şükür Rabbime, çok şükür. Allah'ım hayırlı yemek nasip etsin. Herkese, bana da. Evet canlar, bu videomu burada çok uzun olmasın, sonlandırayım. Şimdi sizlerle bile bir tane daha açacağız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.